Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün bir blogdaşımı tanıtmak istiyorum. Blogundan bir yazı seslendireceğim. Blogun adı Evrenin Dünyası. 2006 senesinde blog yazmaya başlamış. Henüz yeni tanıdığım bir blog olduğu için yazılarının içerikleri hakkında kabaca bir şey söyleyebilirim. Gezi yazıları, hayattan yaşanmışlıklar ve öyküler olarak. Linki podcast'te yine ekleyeceğim her zamanki gibi. İsteyenler inceleyebilir, blogun sayfalarında dolaşabilirler. Bugün seslendireceğim yazı ismi Tarla. 2013 senesinde yazılmış. Derme çatma diyorum. Ne o derme çatma olan? Şu karşı tepede gördüğümüz ev mi? Ev mi var? Ben hayattan bahsetmiştim. Onun gösterdiği karşı tepede asılı kalıyor bir süre gözlerim. Ne zaman asılı kalsa gözlerim, bir öykü anlatır içim. Bir ev, yığma taş, bir adam yaşlı, bir köpek sadık, bir ağaç ulu, bir su başıboş akıp duruyor. Ahlat mı ki? Sesli düşünmüşüm. Meşe diyor, o kadar emin. Omzumun ucundan bakıyorum ellerine. Parmak uçlarıma neredeyse değmek üzere. Nedense titriyorum. O ağacın altına kadar yürüsek belki geçer. Duymuş gibi. Ne dersin, yürüyelim mi o eve kadar? Beraber. O eve kadar. Yürüyoruz. Kaç göz odası vardır ki? Sığar mı boşluğumuz o eve? Duymuş gibi. Hadi tahmin et, nasıl bir ev, kimler yaşıyor? Sen kurgula, sonra ben. Kiminki gerçeğe yakınsa diğeri ona bu gece sahilde balık rakı ısmarlar. Mezeler de cabası. Kahkahası değiyor meşenin dallarına. Koca meşe köküne kadar sarsılıyor. Toprağın kaymasından anlıyorum. Sahilde bu gece balık rakı eskisi gibi. Hiçbir şey olmamış gibi. Üşüyorum. Derme çatma bir yatağın üzerinde yarı çıplak bedenimle kendimi ona sunmaya hazırım. Gözlerimde umarsız bir bulut geçip gidiyor.
Ardından kuşlar ve sonra garip ama balıklar. Denizin dibiyle gökyüzünün sonsuzluğunda bir yerde teslimiyete hazır bir yürek, sahipsiz. Düşündükçe yavaşlıyor adımlarım. Gerisinde kalıyorum koca gövdesinin. Gerisinde kalıyorum o evin ve hikayenin. İşim yok bu hikayede, biliyorum. Arkamı dönüp koşmaya başlıyorum birdenbire. Ahlat o diyorum. Ahlat, anladın mı? Bu hikayeden çıkmak istiyorum. Sona yaklaştıkça acıtan bütün hikayelerden kaçmak istiyorum. Aşk bir boyunduruk, altına girmek gibidir derdi. Aşkla işim olmaz. Ben koşarak geldiğim gibi koşarak gidiyorum bu hikayeden de, anlıyorum. Çeşmenin başına varınca durup soluklanıyorum. Onlarca zaman söyleyemediğim kelimeleri bir çırpıda söylemiş gibi rahatlıyorum. İçimdeki ses hala ahlat o diyor. Arkamdan koşup yetişiyor. Neyin var? Bir bulut geçiyor önce. Sonra kuşlar ve sonra boyunduruk bağlanmış öküzler. Bir adam beliriyor. Yaşlıca bakışlı, saçları ağarmış, elleri nasırlı. Karşı tepedeki yaşlı adam olmalı. Yaşlı adama gülümsüyorum. Bir şeyleri anlatmak istercesine kalkıyor sol eli havaya. Uzaklaşıyor bu hikayeden. Sonu gelen bütün hikayelerden kaybolur ya karakterler birer birer. O da kayboluyor bu hikayeden. O ev, o ağaç, o köpek ve o su, o öküzler, o tarla, o gökyüzü. Sis olup dağılıveriyor gözlerimden. Tarlayı sürmek için ne gerek biliyor musun diyorum. Aşk diye bağırıyorum. Yürek olacak adamda önce diyorum. Yürek övendiri olacak çift sürerken. Bir de ne olacak biliyor musun? Sadakat. Olacak ki tıpkı bir pulluk gibi toprağı güvenle işleyebilesin. Sonrasında ekilecek tarla. Sonrasında büyüyecek, filizlenecek hayat. Belki derme çatma olacak, belki kuruyacak, belki öyle bir hasat olacak ki şaşıracaksın. Ama en azından denemiş olacaksın hayatta sana sunulan ne varsa. Hakkını vererek yani. Sonra payına düşeni alacaksın hayattan. Nerede yanlış yaptığını hiç bilemeden. Sonrası bir sis bulutu. Sonrası siyah beyaz bir fotoğraf geçmişten gelen.
Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir yazıydı. Eline sağlık diyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.